Merhabalar, Derin Değişim YouTube kanalına hoş geldiniz.
Olduğun iyiyle nasıl davrandığın, e, yürek tutumun, e, işte ilişki tavrın, hani o önemli.
Ee,
Hani nasıl bir yürek, yürek tutumun var? Yani ben her şeyi biliyorum diye başkalarını küçük görmek, ezmek, aşağılamak. E,
Ee, bu günah karşı, günah ne olursa olsun, bunun karşılığında verilen disiplin ne olursa olsun, sonuçta Tanrı
Hı hı.
bu olayın doğruya yönelmesini sağlıyor.
Hı hı.
Yeter.
yani bir de şey, dosta güveniyorsun, çok güveniyorsun ve ondan bir şey yediğin zaman, yani böyle bir darbe yediğin zaman bütün hayatın sanki hani e, baş, sonra başka ilişkileri de etkiliyor.
Hı hı. Hı. Hı.
Yani Tanrı'yı tanıyorsun o zaman aslında biraz daha naif da biraz daha kibar olmayı tercih ediyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Olmak istiyorsun yani bir arzu var, bir istek var.
Hı hı. Hı hı.
Yani değişim var.